Işıklı Gölü'nde turlar yirmi dört Mayıs itibariyle başladı. seksen tane teknemiz var Işıklı Gölü'nde çalışan. üç tane farklı bölgeden çıkışımız var. Birisi benim bulunduğum bölge, Seraserli Kapılar bölgesi, uzun turlar olarak geçer. on iki kilometrelik bir gezimiz var. Kuşların olduğu bölge. Bir de Sundurlu tarafı var. Sundurlu tarafı da altı kilometrelik bir tekne gezisi var. Onların da güzergahları farklı. Bir de Beydili köyümüz var üçüncü nokta olarak. Orada elli tane tekne var. Onlar kısa tur. altı kilometrelik onların da turu var. Onlar biraz daha yakın. iki metrelik su seviyesi var.
Işıklı Baraj Göleti bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yapılan, sulama amaçlı yapılan bir gölet. Şimdi suları açacaklar. Çiftçiler e, talepte bulunacak, mahsulümüz su istiyor diye Çivril Ovası, Baklan Ovası'na su verilecektir. Burada günlük bir santim, iki santim, üç santime kadar günlük su azalacak. Burada su bittiğinde toprağa kadar iniyor ve bu çiçekler e, toprakta kalıyor. Tekneler giremediğinde biz bu turları bitiriyoruz. Ya sabah sekizde açıyor. Akşam beş gibi o açan çiçekler kapı. En iyi saatlerimiz sabah yedi buçukta başlıyoruz biz turlara. sekizde burada olmuş oluyoruz. sekizde, sekizde on arası efsane bir görüntü oluyor. Arkamıza güneş aldığımızda bu çiçekler gözünüz, gözünüzde ayna gibi patlar. Saat ondan sonra da onla bir arası güneş yukarıya çıktığında bu çiçekler biraz kayboluyormuş gibi olur. Çünkü yansıma kayboluyor. İnsanlar diyor ki akşamüstü serinlikte gelelim. Her bu sefer yanlış yapıyorlar. Akşamüstünün serinliği değil, akşamüstünün sıcağıdır o. Güneş yana indiğinden e, suda bir yansıma var ve tentene hiç görev görmüyor. Çok sıcakta kalırsınız. Bu, bu sene de bayağı bir müşterimiz var. Çıkın çıkın gelin. Burası Işıklı Gölü. Keşfedin.
Biz İzmir'den geliyoruz. Işıklı Göl'e bayıldık. Bu kadar güzel beklemiyorduk. Bir de güzel bir tekneciye denk gelirseniz muhteşem bir yer. Bayıldık biz eşimle beraber. Ee, geldiğimize değdi.
Öncelikle yolu sorun etmiştim ben ama değdi. Benim gibi yolu sorun edenler hiç hani düşünmesin, kesinlikle gelsin buraya. Karşılığı var yani burada. Hem eğlenceli hem güzel havası, doğası, kuşları, çiçekleri, yani her şeyle çok güzel.